Birbirinden kıymetli misafirlerimiz ve değerli basın mensupları, ev sahipliğini yapacağımız Avrupa Plaj Voleybolu Uluslar Kupası ön eleme aşaması organizasyonunun basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Güzel organizasyona ev sahipliği yapmaktan çok büyük mutluluk ve heyecan duyuyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın selam ve sevgilerini iletiyorum sizlere. Bu tür organizasyonlara onun sayesinde her türlü konuda destek vermeye devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bundan dolayı da son derece mutluyuz. Gençlik ve Spor Daire Başkanlığımızın ekiplerince ülkemizin gözde kıyılarından biri olan Balıkesir Ören Plajı'nda bu sene gene 23 ve 25 Mayıs'ta 16 ülkeden 32 takım 100'ün üzerinde sporcu ile katılımlarıyla düzenlenen Nations Cup'ta ev sahipliği yapmaktan onur ve mutluluk duyuyoruz, paydaşı olmaktan. Sporun dili evrenseldir, sınırları aşar, kültürleri buluşturur, dostlukları pekiştirir. Bugün burada sadece bir turnuva değil, bir birlik ve kardeşlik buluşması yaşıyoruz. Balıkesir olarak bizler doğamızla, enerjimizle, gençliğimizle ve misafirperverliğimizle bu büyük organizasyona hazırız. Turnuvaya katılan tüm sporcularımıza başarılar diliyor. Fair play ruhunun kazandığı, dostluğun kurulduğu güzel bir turnuva olmasını temenni ediyorum. Bu organizasyonda emeğe geçen tüm paydaşlarımıza, federasyonumuza, gönüllülerimize ve Balıkesir halkına teşekkür ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Uzun süredir Balıkesir'de plaj voleybolunun her seviyedeki organizasyonlarını büyük bir başarıyla gerçekleştiriyor olmaktan dolayı federasyonumuz büyük bir mutluluk içinde. Geçtiğimiz yılda gerek Pro Beach turlar, gerek Balkan Şampiyonası, gerekse Dünya Turu olarak çok önemli plaj voleybolu organizasyonlarına Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içinde Balıkesir'in muhtelif beldelerinde, Ören'de, Ayvalık'ta gerçekleştirdik. Bu organizasyonları birlikte gerçekleştirdiğimiz paydaşlarımızdan, sporculardan, gerekse Uluslararası Voleybol Federasyon ve Konfederasyonlarından son derece olumlu dönüşler aldık. Bu bizi Balıkesir'de daha fazla organizasyon gerçekleştirme yönünde de önemli bir teşvik etmekte. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak çok kısa sürede çok profesyonelce üst düzey organizasyonlar gerçekleştirilmekte ve federasyonumuzun plaj voleybolu faaliyetlerine baktığımızda bunun çok önemli bir payının Balıkesir'de gerçekleştiğini görüyoruz. Balıkesir adeta Türkiye'nin plaj voleybolu merkezi şehri haline gelmiş durumda.